Hepinize merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar arkadaşlar Minecraft yapacağım. Minecraft'la ilgili bir şey yapacağız ama beyler, e, Minecraft'la ilgili bir şey yapacağız. Abi on beş abone mi? Ha, çıktık abonelikten, tamam beyler. Şimdi beyler Minecraft'la ilgili bir şey yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada spoiler verdim abi, video yükleniyor. Yeni video, onu izlemeyi unutmayın. Bunu da izlemeyi unutmayın. Bu bugün gelir çünkü çok kısa bir video olacak. Beyler şimdi başlayalım abi. Jitter Clickcimiyim yapacağım. Click Marathon diye bir oyun var. Zaten internete şöyle ee, bakalım C, C abi J'yi bulamadım ya. Jitter Click oyunu yazarsanız şu en baştakine tıklayıp oynayabilirsiniz beyler. Şimdi açıyoruz bunu falan filan. Play diyoruz. Şimdi hemen ben şöyle mikrofonu yaklaştırayım. üç, iki, bir. Beyler hemen tıklıyorum tıklıyorum. Ee, çok iyi tıklarım. Ee, şöyle. Ee, beyler gördüğünüz gibi bayağı tıkladım. Ee, beyler aslında başka bir video çekecektim ama aklıma bu geldi. Bu daha güzeldi dedim, çektim. Ee, bu, gerçekten bunun fikri daha güzeldi beyler. Ee, ben de bunu çekeyim dedim. Daha güzel bir video hem. Ee, beyler hadi yüz altmış yapacağım. Hadi lan, hadi lan yüz altmış. Beyler yüz altmış yedi yaptım. Jitter Clickcimiyim? Aşağıda yorumlara yazın. Ve de beyler e, kanala şu abone ol butonundan şöyle şu hoppala şu abone ol butonundan butonundan şöyle abone olun basın ve de bildirimleri şöyle hemen bu kanala bildirimleri bana gönderdiğin kaydettiğin açın ve de beyler şu beğen tuşundan şuradan videoların hepsini beğenmeyi de unutmayın. Benden bugün bu kadar. Bay bay. Beyler videoyu kapamayı unutmuşum lan. Bay bay.